Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, İmam Şatibi'nin El-İ'tisam kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ümmetteki ayrılıklarla ilgili hadisler demiştik. Ayrılıklara dair birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü hadisler ve şu an yedinci hadis, yedinci meseledeyiz. İnşallah oradan itibaren devam edeceğiz. Yedinci mesele grupların belirlenmesi. Bu ümmet 73 fırkaya ayrıldı. Bu 73 fırkanın biri cennette, diğeri ateşte. Bu fırkaları inşallah tanıyacağız. Tartuşi'nin de dediği gibi bu meselede insanlardan bilgin olanları eski ve yeni pek çok kimse kafa yormuş. Yani bu gruplar hakkında kafa yormuş. Bu grupları belirlemek onları çok meşgul etmiştir. Fakat onlar bu gruplara akaid, inanç meselelerinde muhalif davranan topluluklar olarak belirlemişlerdir. Alimlerden bazısı bu toplulukların temelini 8 grubun teşkil ettiği görüşündedirler. Alimlerden bazısı dedi ki İslam fırkalarının en büyükleri 8'dir. 1. Mu'tezile, 2. Şia, 3. Havaric, Hariciler, 4. Mürciye, 5. Neccariye, 6. Cebriye, 7. Müşebbihe, 8. Naciye. Evet, bu fırkaların, ayrılan fırkaların elebaşları bunlar. Evet. Birincisi dedik Mu'tezile. Mu'tezile birlikten çıkıp ayrılan İslam fırkalarından biridir. Bu fırka akla dayanmış felsefe ve kelam ilimlerini çalışmakta aklı birinci derecede tutmuş bir mezheptir. Bunu ilk olarak ortaya koyan Mu'tezile'dir. Mu'tezile'nin aslı Vasıl İbni Ata'dır. Vasıl Hasan-ı Basri'nin talebesiydi. Hariciler büyük günah işleyen kimseyi kafir sayınca ehli sünnet böyle bir kimsenin kafir olmayıp fasık, günahkar olduğunu söyledi.
Vasıl ise o kimsenin mümin ne de kafirdir. O kimse ne mümin ne de kafirdir dedi. Bunun üzerine Hasan Basri meclisinden o Vasıl İbni Ata'yı kovdu. Vasıl'ı destekleyen arkadaşları oldu. Onlarla birlikte ehli sünnet ve cemaattan ayrıldılar. Bunlara Mu'tezile adı verildi. Onlar kulların yaptığı işlerde Allah'ın kudreti olmadığını, kulun kudreti olduğunu söylemişlerdir. Bunlara göre Kur'an mahluktur. Evet. Mu'tezile'nin görüşü bu. Vasıl İbni Ata, Hasan Basri döneminde yaşayan sapık fırkanın lideri. Evet. İkincisi Şia demiştik. Şia Ali radıyallahu anh ve onun aile bireylerine taraftar olan kimselerdir. Ali radıyallahu anh taraftarları özellikle bu isimle anılır olmuşlar. Evet, Şia Ali radıyallahu anh'ın taraftarı olarak biliniyor. Evet. Tabi bunlar da Ali radıyallahu anh'ı ilah edindiler. Onun hakkında bir sürü ileri geri uydurma hadisler ortaya attılar. Evet. Üçüncüsü ise hariciler. Hariciler hakem meselesinde ortaya çıkışında Ali radıyallahu anh'a baş kaldıran kimselerdir. Bunlar 12 bin kişi olup Ali radıyallahu anh'ı kafir saymışlardır. Hariciler şöyle demişlerdir. İster Kureyş'ten olsun, ister başkalarından olsun bir kimse devlet başkanlığına getirilir ve adaletli davranırsa devlet başkanlığı geçerlidir. Hariciler devlet başkanı imam belirlemenin vacip olmadığını görüşündedirler. Bunlar Hazreti Osman'ı da kafir saydılar. Evet, haricilerin özelliği bu. Oysa ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem halife Kureyş'tendir diyor. Bunlara göre halife nereden olursa olsun önemli değildir. Kimden olursa olsun. Bir zamanlar bunların başlarına halife olarak bir bayanı dahi atadılar. Evet. Dördüncüsü Mürciye. Mürciye onlara bu adın verilmesi yapılacak kişi niyetten sonraya bırakmalarından veya ümidi kötüye kullanarak iman sahibi olan kimseyi işlediği günaha zarar vermez demeleridir. Evet, Mürciye'nin de özelliği bu. Tabi daha değişik şeyleri de var. İnşallah onları başka derslerde zaten almıştık. Dileyen oradan bakabilir. Evet, sapık fırkalar diye sapık fırkalar başlığı altında video yayınlamıştık. Evet.
Beşincisi Neccariye. Neccariye bunlar Muhammed bin Hüseyin Neccar'ın adamlarıdır. Bunlar kulların işleri meselesi ehli sünnet gibi düşünür. Güç yetmesi işi ile beraberdir. Kul yaptığı işi kazanır derler. Allah'ın kelam sıfatının muhdes sonradan olduğu ve diğer sıfatlarının yok olduğu hususunda Mu'tezile gibi düşünürler. Evet. Bunların da özelliği bu. Altıncı fırka ise Cebriye. Cebriye bu kelimenin kökü olan cebr, kulun yaptığı işin Allah'a ait olduğunu söylemektir. Cebriye'nin bir orta derecede olanı vardır ki Eş'ariler gibi kulun yaptığı kişi kazandığını söylerler. Biri de katıksız Cebriye vardır ki Cehmiye gibi kulun hiçbir kudret, güç sahibi olmadığını ve Allah'ın bir işi olmazdan önce bilmediğini söylerler. Cebriye mezhebinden olanlar Allah'ın görülmeyeceği, Allah kelamının mahluk olduğu, akıl ile marifetin gerekli olduğu hususlarını Mu'tezile'nin görüşündedirler. Evet, Cebriye'nin de görüşü bu. Başka yerde almışık inşallah, oradan bakılabilir. 7. Müşebbihe. Müşebbihe bunlar Allah'ı yaratılmışlara benzetenlerdir. Kimileri Şia'nın taşkınlıklarından, kimileri Haşeviye'dendir. Mudar, Hems ve Hüceymi gibi bunlar Allah hakkındaki Allah bunların benzetmesinden uzak ve yücedir. Şöyle derler: o kan ve etten oluşan bir cisimdir. Organları vardır. Hatta bunlardan bazısı bir takım sapık şeyler söylemişlerdir. Evet, bu müşebbihe günümüzde var mıdır? Vardır. Evet. Sekizincisi ise Naciye. Naciye bu grup cehennemden kurtulan fırkadır ki bunlar ehli sünnet ve cemaattır. Böyle denmesi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde cennette olan tek grup benim ve ashabımın yolu üzere olan cemaattır buyurmuş olmasındandır. Evet, Naciye. Bu grupların başlarıdır. Bunlar hani elebaşı dediğimiz demirbaşlar, sapık fırkaların başları bu 8 fırkadan meydana geliyor. Bunlardan Mu'tezile 20 gruba ayrılmıştır ki isimleri şunlardır. Evet, Mu'tezile bunlardan bu Mu'tezile'nin içinden 20 grup vardır. Birincisi Vasikiye. Vasikiye Vasıl bin Ata'nın adamlarıdır. Bunlar Allah'ın sıfatlarını, kaderi, Allah'ın kötülük yaratmasını kabul etmezler ve iki menzile arasında bir üçüncü menzile olduğunu kabul ederler. Bunlara göre Osman radıyallahu anh onu öldürenlerden iki taraftan birinin hatalı olduğunu hükmetmek gerekir. Osman radıyallahu anh bunlara göre mümin de değildir, kafir de değildir. Osman'ın cehennemde ebedi kalmasını söylemek caizdir.
Ali radıyallahu anh ve onunla savaşanlar da böyledir. Bunlar Ali radıyallahu anh, Talha ve Zübeyir'i artık Cemel olayından sonra bir demet bakla hakkında dahi şahitlik yapsalar şahitlikleri kabul edilmez demişlerdir. Li'an yapanların şahitliği kabul edilmediği gibi. Evet. Bu Vasıkiye'nin özelliği. Amiriye ise, Amiriye bunlar bir önceki grup gibidir. Ancak Vasiliye'nin üzerinde konuştuğu iki grubun da fasık, günahkar olduğu görüşündedirler. Evet. Amiriye fırkası. Huzeyliye bunlar Ebu Huzeyl Allaf'ın adamlarıdır. Bunlara göre Allah'ın takdirinin bir sonu vardır. Cennet ve cehennemde ebedi kalacaklar, sonunda yok olacaklardır. Allah'ın ilim, kudret, irade gibi sıfatları hakkında yanlış fikirleri vardır. Hüccet işlerinde içlerinden bir tanesi cennetlik olan 20 kişinin haber vermesiyle gerçekleşir. Evet. Huzeyliye. Nazzamiye ise, Nazzamiye bunlar İbrahim bin Seyyar Nazzam'ın adamlarıdır. Görüşlerinden bazıları şöyledir. Kulların dünyada yaptıkları işlerden onlar için yararlı olmayanı yapmaya Allah'ın kudreti yoktur. Allah mükafat ve cezayı artırıp eksiltmez. Allah'ın bir işini murad etmesi, onu yaratması, kulun işini murad etmesi, onu emretmesi demektir. İnsan ruhtur, beden onun aletidir. Arazlar cisimlerden ibarettir. Cevher arazlardan oluşmuştur. Bilgi ve cahillik iman ve küfür gibidir. Allah varlıkları bir defa yaratmıştır. Öncelik ve sonralık ortaya çıkıştadır. Kur'an'ın nazmında icaz özelliği yoktur. Tevatürde yalan olma ihtimali vardır. İcma ve kıyas hüccet değildir. Nazamiye bir sıçrama ile Rafiziliğe eğilim yapmış, devlet başkanının imamın kendisinden sonra gelecek imamı belirleyip onu tespit etmesinin vacip olduğu görüşünü benimsemiştir. Fakat bunlara göre Ömer radıyallahu anh bunu gizlemiş, yapmamıştır. Nazamiye'ye göre zekat nisabından aşağıda bir miktarda hainlik veya zulüm yapan fasık olmaz. Evet, bu Nazamiye'nin fikri. Esvariye ise, Esvariye bunlar Esvari'nin adamlarıdır. Daha önceki görüşlerinden fazla olarak Allah'ın yok olduğunu bildirdiği ve yok olduğunu bildiği şeye gücü yetmez. İnsanın gücü yeter görüşüne sahiptirler. Sapıklar. Evet. Esvariye. İskafiye bunlar Ebu Cafer İskaf'ın adamlarıdır. Bunlar Allah akıl sahiplerine zulmetmeye kadir değildir. Çocuklara ve delilere zulmetmeye kadirdir demişler.
Evet, bu İskafiye sapık fırka. Evet. 7. Caferiye. Caferiye bunlar Cafer bin Ebu Mübeşşir ve İbni Harb'ın adamlarıdır. Daha öncekilerle ilaveten bunların şu görüşleri de vardır. Ümmetin fasıkları, günahkarları arasında zındıklardan ve mecusilerden daha şerli olanlar vardır. Şarap içene had cezası uygulama konusunda icma hatadır. Bir tek tane çalan imandan çıkar. Bir tek tane, bir buğda tanesi çalan imandan çıkar. Bunu da Caferiye belirliyor. Evet. Bu da sapık bir fırka. Bişriye. Bişriye bunlar Bişr bin Mu'temir'in adamlarıdır. Bunlar derler ki renk, tat, koku ve diğer arazlar doğan şeylerdir. Kudret, gücü yeter olmak bünyenin sağlıklı olmasıdır. Allah zulüm şeklinde de olsa çocuklara azap edebilir. Eğer azap ederse akıllı ve günahkar olması gerekir. Bunda çelişki vardır. Evet, Bişriye. Nezdariye bunlarda Bişr'in talebesi olan Ebu Musa İsa bin Sabih el-Mezdar'ın adamlarıdır. Bu grup der ki Allah zulmetmeye ve alan söylemeye kadirdir. Bir işin iki kişiden birinden meydana gelmesi caizdir. İnsanların Kur'an gibisini ve daha güzelini meydana getirmeye gücü yeter. Sultana bulaan kafirdir. Sultana bulaşan kafirdir. Kendisine varis olunmaz. Yapılan işlerin yaratıldığını ve Allah-u Teala'nın ahirette görülmeyeceğini söyleyen de böyledir. Evet. Hişamiye, bunlar da Hişamiye, bunlar Hişam bin Amr el-Gavti'nin adamlarıdır. Görüşleri şöyledir. Allah'a vekil denmez. Çünkü vekil olmak onun vekaletini aldığı birinin olmasına gerektirir. Allah kalplerin arasında birleştirdi. Allah kalplerin arasını birleştirdi denmez. Arazlar, cisimler Allah'ın ve Resulünün var olduğunu göstermez. Kur'an'da helal ve haram gösteren bir şey yoktur. İhtilaflı bir durumda devlet başkanı seçilen kimsenin başkanlığı gerçekleşmez. Cennet ve cehennem henüz yaratılmamıştır. Osman radıyallahu anh kuşatılmamıştır ve öldürülmemiştir. Bir kimsenin namazı bozulursa namazını düzeltir. Fakat ilk namazında günah işlemiştir ve bu nehyedilmiş, yasaklanmıştır. Evet. Mezdariye.
<coughs> Evet. Hişamiye bunlar Hişam bin Amr el-Kavti'nin adamlarıdır. Görüşleri şöyledir. Allah vekil denmez. Allah'a vekil denmez. Çünkü vekil olmak onun vekaletini aldığı birinin olması gerektirir. Allah kalplerin arasını birleştirdi denmez. Arazlar, cisimler Allah'ın ve Resulünün var olduğunu göstermez. Kur'an'da helal ve haramı gösteren bir şey yoktur. İhtilaflı bir durumda devlet başkanı seçilen kimsenin başkanlığı gerçekleşmez. Cennet ve cehennem henüz yaratılmamıştır. Hazreti Osman kuşatılmamıştır ve öldürülmemiştir. Bir kimsenin namazı bozulursa namazını düzeltir. Fakat ilk namazında günah işlemiştir ve bu nehyedilmiş yasaklardandır. Evet. Hişamiye. Salihiye bunlar Salihinin adamlarıdır. İlim, kudret, irade, işitme ve görme özellikleri ölünce de var olabilir. Cevherin arasız olması caizdir. Evet. Bunlar sapık fırkaların dediğimiz gibi Mu'tezile'nin kökenlerinden gelen fırkalar. Evet, inşallah 20 fırkadır. Bunları buraya kadar alalım. İkinci derste o birlerini inşallah 12'den itibaren alırız. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.